Abi Galatasaray'ın kart oyununa geçelim mi?
Geçelim kardeşim, geçelim.
Abi Galatasaray'da <laughs> Adana Demirspor maçı öncesi 5 futbolcu sarı kart sınırındaydı. Barış Alper Yılmaz, Fernando Muslera, Abdülkerim Bardakçı, Lucas Torreira ve Yunus Akgün. Yunus Akgün kadroda yoktu ama onun dışındaki bütün futbolcular sarı kart gördü. Barış Alper Yılmaz, Muslera, Abdülkerim ve Torreira Adana Demirspor maçında yoklar abi. Sarı kartları temizlenmiş oldu.
Barış Alper'in sarı kart gördüğü pozisyonu hatırlıyor musun? Ayağa kaydı, rakibine çarptı, sarı kart verdi.
Evet. Evet.
Barış Alper kaydı. Yani kayarak rakibine çarptı. Buradan sarı kartı bu planlı. Bak bu planlı. Lan Torreira yüzüne tokat yiyor. Torreira'ya kart gösteriyor. Bu da planlı Galatasaray'ın. Lan zaten bu planı yapmazsa adamı tefe koyar. Okan Buruk bu oyunculara beyler Adana Demirspor maçı gencecik çocuklar küme düştüler. Bakın temizleyin şu kartı, bir sonraki hafta derbi var. Bunun hesabını yapmayan teknik direktörleri bir dakika kovarlar zaten. Bir dakika düşünmezler.
Rizespor deplasmanı var abi. Fenerbahçe derbisinden önce. Belki oraya da eksik gitmek istememiştir Galatasaray.
Rize deplasmanı mı? Adana Demir'le oynamıyor mu Galatasaray?
Adana Demir'le oynayacak ya. Adana Demir maçından sonra Rize deplasmanı var.
Evet. Tamam temizledi işte.
Atıyorum. Adana Demirspor maçında Lucas Torreira'nın bir sarı kart görmesi Rize maçında olmaması demek. O maçta da olmaması demek büyük sıkıntı Galatasaray için.
Adana Demirspor mu Rize mi?
Adana Demir seçersin içeride nispeten.
Bitti. Bu kadar basit. Şimdi bu hesabı yapmayan teknik direktörleri kovarlar. Bak kovarlar. Bir dakika düşünmem.
Mourinho da zamanında yaptı abi.
Ya herkes yaptı, yapıyor bunu. Ama ne var biliyor musun? Maçtan önce şöyle bir algı yaratıyorlar. <laughs> Galatasaray'ı göreceksin, kart temizleme maçı yapacak. Evet. Aferin. Güzel de yaptı. Süper de yaptı. Ama kartların ikisi Torreira ve Barış Alper alakasız. Abdülkerim ki belki geciktirme, zaman geçirme.
Zaman geçirmeden. Ben Muslera da aynı şekilde zaman geçirme.
Muslera da öyle. Olabilir.
Ama maç bir de 1-0 abi. Tehlikeli yani. Zaman da geçirebilir futbolcular.
Bak ben işin ilginç tarafı ne biliyor musun? Bunu koca koca adamlar, koca koca adamlar milli takım forması giymiş, Fenerbahçe forması giymiş, Beşiktaş forması giymiş, büyük takım forması giymiş. Yeşil sahadan para kazanmış insanlar bunun illegal bir şey olduğunu inandırmaya çalışıyorlar.
Abi şunu savunuyorlar bir de. Eğer bir oyuncu kasten sarı kart görürse 2 maç cezalandırılması gerektiğini düşünüyorlar.
Hangi gerizekalı bu?
Öyle bir kural varmış TFF'de. Ama tabii bu biraz göreceli. Nasıl anlayabilirsin ki bunu kasti olarak görmek istediğini?
Hangi böyle bir saçma bir kural mı var ya?
Aynen varmış abi.
Ya dünya rezilliği. Kim anlayacak bunu?
İşte bu değil mi? Göreceli. Bunu nasıl fark edeceksin ki?
Kim anlayacak bunu?
Yani nasıl yorumlayacaksın bunu?
Ne diyeceksin? Kim raporunda ne yazacak mesela? Hakem şey mi yazacak? Yani etik kurul raporu mu bu acaba bu? Etik kurulunu inceleyecek. Ha burada ya bunlar yakında idrardan karakter analizi de yaparlar ha.
<laughs>
Bak idrardan karakter analizi yaparlar bunlar. Cem Aslan'a selam olsun. Cem Aslan'ın lafıdır bu. Radyocu kardeşim, arkadaşım.
Selamlar olsun abi.
İyi Fenerlidir. Cem Aslan'a da selam olsun.
<laughs>